Bugün bir hikaye anlatacağım size. Yaşandığını bildiğimiz ancak yaşayanı anonim 1 milyon kişiden birisinin hikayesi bu. Belirli bir dönemde, belirli bir coğrafyada, belirli bir toplumda doğmamız durumunda hepimizin başına gelmesi çok yüksek ihtimal olan bir hikaye bu. Bu nedenle hikayesini anlatacağım kişinin adı da hepimizi kapsayan tek isim, yani İnsan olsun. İnsan 1918 yılında Almanya'da doğdu. Dünyanın o zamana kadar gördüğü en büyük savaşın bitişini müjdelemişti doğumu ve umutlu bir geleceği. Oysa savaştan yenik durumda çıkan ülkesine bedel olarak çok ağır şartlar dayatılmış, bu da ülkenin hem ekonomisini hem de siyasetini darmadağın etmişti insanın büyüdüğü yıllar boyunca. Ve o daha 15'ine yeni basmıştı ki ülkede iktidar değişti. İktidara gelen Naziler ülkenin mevcut durumunu yaratan kompleks yapıdan kurtulmak ve bir yandan da ırkçı ve totaliter bir rejime geçebilmek için radikal çözümler planlıyordu. Ve bunu halka kabul ettirmek için bir günah keçisine ihtiyaç duyuyorlardı. Bu günah keçisi ülkedeki Yahudi toplumu olarak belirlendi. Ülkenin yaşadığı ekonomik sorunların nedeni olarak ülkeyi sömürdüğü iddia edilen Yahudiler gösterildi ve bunu iktidarın ilk yılında Yahudilerin devlet kadrolarından çıkarılması ve ekonomik boykot uygulamaları izledi. Bu nedenle insanı kamuda çalışan annesinin işinden olması üzse de babasının iş yerinde uygulanan boykot sırasında Alman toplumunun inadına gelip alışveriş yapması umutlandırmıştı. Bu iktidar değişince her şey eskisine döner diye düşünmüştü insan. Ne var ki değişmedi iktidar. Hatta ülkede iktidarın değişmesini sağlayacak tüm yolları kapatarak siyasetin, ekonominin, toplumun ve en sonunda tek tek bireylerin üzerinde tahakküm kuran bir diktatörlüğe dönüştü. Ve insan 20 yaşına geldiğinde işin rengi tamamen değişti. 1938'in 9 Kasım'ını 10 Kasım'a bağlayan ve daha sonra Kristal Gece olarak anılacak gecede uzun süredir yapılan ayrımcılık açık bir saldırıya dönüştü. Eylemler bittiğinde Yahudilere yönelik şiddet ve yağma eylemleri sonucunda 450'ye yakın insanın öldürüldüğü, iş yerlerinin, evlerin, sinagogların, hatta mezarların bile saldırıya uğradığı ortaya çıktı. İşte o gün ülkeden ayrılmaya karar verdi insan.
Almanya'dan ayrılacak, akrabalarının olduğu Hollanda'ya geçecekti. Daha hazırlıklarını tamamlamadan inanılmaz uygulamalar görmeye başladı insan. Önce adı Yahudilerin Almanya'daki ekonomik hayattan çıkarılması hakkında kararname olan bir uygulama ile parakende satış yapan tüm Yahudi işyerlerine yasak getirildi. Böylece ekonomik ve toplumsal hayattan onları çıkararak gettolara hapsedip orada açlıktan ve yokluktan ölmeye bırakıyorlardı. Eğer bu insanlar bir şekilde toplumsal hayata karışmak zorunda kalırlarsa da, örneğin iş aramaya çıkarlarsa da toplumdan uzak durmaları için aşağılayıcı ne varsa yapılıyordu. İnsanlar üzerlerine asılı pankartlarla yürümeye, ayrı banklarda oturmaya ve zorla yolları, kaldırımları temizlemeye itiliyorlardı. Ve tüm bu acı tecrübelerin ardından insan nihayet kısa süre içerisinde Hollanda'ya geçmeyi başardı. Ama bu kaçış nihai bir kurtuluş anlamına gelmedi. Çünkü insanın kaçışının üzerinden bir yıl geçmemişti ki İkinci Dünya Savaşı başladı. Ve savaşın Almanya'nın yanı başındaki Hollanda'ya sıçraması da çok uzun sürmedi. 1940'ın 10 Mayıs'ında Hollanda hükümetinin kontrolünde olan ülke sadece 5 gün sonra Nazi kontrolüne geçmişti. Bu işgal insan için de sonun başlangıcı oldu. Çünkü bu kez ülkeden kaçmaya fırsat bulamamış, 2 yıllık saklanma döneminin ardından Nazi askerleri tarafından ele geçirilerek ilk trene bindirilmişti. Trenin varış noktası Auschwitz'ti. Buradaki toplama kampında zorla çalıştırılacaktı insan. Burada hikayesinin ikinci kısmı başlıyordu insanın. Ağzına kadar dolu bir vagonda yaklaşık 100 civarında insan vardı. Ve çoğunun neden çalışma kampına gönderildiğini de anlayamamıştı. Birçoğu yaşlı, hasta ya da güçsüzdü. Kadınların ve çocukların da sayısı epey fazlaydı. Ve nihayet vardıklarında herkesin farklı vagonlardan indirilip sıraya sokulduklarını gördü. Bu şekilde sayıları binlerce kişiyi buluyordu. Ve tren istasyonundan çalışma kampına kadar yürüyüş yaparak ulaştılar. Burada önce kayıt oldular ve kayıt sonrasındaki çeşitli işlemlerden sonra gruplara ayrıldılar. Tüm işlemlerin sonunda kendi kalacağı alana doğru yönlendirildiğinde kendi vagonundaki 100 kişiden yaklaşık 10 kişi kadar kaldıklarını sayabildi. Diğerlerinin nereye yönlendirildiklerini düşünürken farklı görevlere verildiklerini tahmin etti. Oysa kendisi farklı görevlerde çalıştıkça geri kalan %90'ın akıbetini bizzat gözlemleyecekti.
Kendisi %10 arasında kalmıştı çünkü gençti, güçlüydü, sağlıklıydı. Böylece gerçek anlamda çalışma kampının işçisi olacak azınlığın içerisinde kendisine yer buldu. İçerideki insan sayısı ve yatakların koşulları nedeniyle kaldığı yer bir yatakhaneden ziyade bir ahırı andırıyordu. Ve bu alana geldiğinde önce diğer tutsaklarla tanıştı. Tutsaklardan bir tanesi ne komandosu olduğunu öğrendin mi diye sorunca epey şaşırdı insan. Tecrübeli tutsaklardan birisi insanın şaşkınlığını görünce açıkladı durumu. Çalışma kampındaki koşullar o kadar zor, işler de o kadar ağırdı ki bu işlerde çalışanlar kendilerine işçi değil komando diyorlardı. Tutsakların neredeyse hepsi ağır çalışma koşullarında günde en az 10 saat çalıştıktan, yetersiz beslendikten ve riskli işler aldıktan sonra en geç 6 ay içinde ölüyorlardı. Bu süreyi geçebilen çok azdı. Böylece yapacağı işleri de komando terimini de ilk kez duydu insan. Ve ilk görevi Außen Komando olmaktı insanın. Yani kamp dışı tesislerde çalışacaktı. Sabahtan gidiyor ve çevredeki fabrikalarda bedava iş gücü olarak kölelik yapıyordu. Yapacak işlerin en hafifi olan bu işte günde 14 saat kadar ve toplam 2 ay kadar çalıştıktan sonra başındaki askerlerden birisinin istediğini yapamadığı için işi değiştirildi. Artık bir Entlausung komandoydu. Yani diğer tutsakların bitten arındırılma işlemlerinde çalışacaktı. Kısa süre sonra ise Bau komando yapıldı. Yani yapı işlerinde çalışacaktı. İş saati günde 12 saate düşmüştü ama yaptığı iş ağırlaşmıştı. Ve dikkat çektiği, itiraz ettiği, soru sorduğu her olaydan sonra daha riskli işler alır olmuştu. Örneğin Waltz Komando olmuştu bir gün. Sadece ceza olsun diye devasa bir taşı gün boyunca oradan oraya çekmeye zorlanmıştı. Ölümüne bir cezaydı bu ama ölmemişti hala işte. Ve daha kötüsü ölmeyi dileyeceği görüntüler görecekti sonradan. Çünkü bir sonraki görevinde Sonderkommando ya da Himmelfahrt Komando olmuştu. Bu işindeki görevi gaz odalarına atılmış, toplu olarak kurşuna dizilmiş ya da deneylerde hayatını kaybetmiş ve yakılmayı bekleyen tutsakların bedenlerini taşımak, yakmak ve ardından kalıntıları toplamaktı. Böylece insan Auschwitz'e ilk geldiklerinde akıbetini merak ettiği tutsakların sonunu kendi gözleriyle görüyordu. Zaten sonrasında iki komando görevi daha alabildi insan. Bunların birincisinde patlamamış bombaları tespit edip etkisiz hale getirmeyi içeren Bomben komandoluk yapmıştı ve nasıl olmuşsa hala yaşıyordu.
Son işi ise yine bir ceza göreviydi. Scheiß Komando olacaktı. Yani Bok Komandosu. Burada son derece ilkel bir metotla yapılmış, tüm dışkıların toplandığı kanalların sürekli tıkanması nedeniyle düzenli olarak bu dışkı kanallarına girip orayı açmak gerekiyordu. İşte bunu yapanlara da Bok Komandosu deniyordu. Ve insan bu son görevinden sonra daha fazla yaşayamadı. Yaklaşık 5 aylık kölelikten sonra ağır çalışma şartları, kötü beslenme, sağlıksız koşullar ve en önemlisi psikolojik çöküş sonrasında önce hasta düştü, kısa süre sonra da hayatını kaybetti. Auschwitz toplama kampına tüm Avrupa'dan 1.300.000 civarında insan yerleştirildi. Önce Polonyalı muhaliflerin toplanmasıyla başlayan bu süreç zamanla Avrupa'da işgal edilen bölgelerin tamamından toplanan Yahudilerin bir araya getirilmesine ve yok edilmesine dönüştü. 1.300.000 kişinin 1 milyonunu oluşturan Yahudilerin neredeyse hepsi olmak üzere toplamda 1.100.000 kişinin bu kampta öldüğü anlaşılmıştır. Savaş sonlara doğru yaklaştıkça çalışma kampı niteliği de tamamen yok olmuş, tam bir soykırım kampına dönüşmüştür. 1 milyon Yahudinin büyük bölümü savaşın son 2 yılında bu kampa getirilmiştir ve 900 bin kadarı geldikleri gibi doğrudan gaz odalarına gönderilmiş ya da vurularak öldürülmüştür. Yeterince güçlü olduğu düşünülen 100 bin kişi kadarı ise ağır çalışma koşullarında ortalama 4 ay kadar dayanabilmiştir. Bu hikayeyi bugün anlatmam tesadüf değil. Bugün 27 Ocak, Uluslararası Holokost Anma Günü. Bu insanlık ayıbını hatırlamak yalnızca bu zulme uğrayan insanları anmak için değil, aynı zamanda insanlığın böyle bir şeyi nasıl yapabildiğini düşünmek ve tabii bir daha böyle bir şeyin olmaması için bizim üstümüze neler düştüğünü düşünmek için var. Bu hala önemli çünkü Holocaust'tan beri geçen yaklaşık 80 yıl kadar bir zaman yine katliamlarla, soykırım girişimleriyle ve soykırımlarla dolu. Yani hiç ders almamışız. Örneğin Soğuk Savaş'ın hikayesi aynı zamanda bir katliamlar tarihi. Angola'dan Şili'ye, Kamboçya'dan Peru'ya birçok noktada gerçekleşen katliamlara ideolojik nedenlerle bu dönemde gözlerimizi kapatmakla kalmadık. Aslında bir yerde dolaylı da bir destek vermiş olduk. İdeolojik gözlüklerimizden sıyrılınca da bir şey değişmedi. Bosna'da katliamlar eşliğinde denenen soykırım Ruanda'da gerçeğe dönüştü. Hocalı'da yaşanan katliam Sudan'da kendisini tekrar etti. Ebu Ghraib'de yaşananlar IŞİD'in kontrol ettiği neredeyse her yerde gerçekleşti. Tüm bunlara bakınca Auschwitz'i hatırlamanın ve etrafımıza hatırlatmanın da ne kadar değerli olduğunu görüyoruz. Auschwitz'te ölenler suçsuz, ezilen insanlardı.
Ve onların anısını yaşatmanın en iyi yolu bugünün ezilenlerinin yanında durmak ve ses çıkartma cesaretini göstermekte sanırım. Ve bu vicdanımızın yol göstericiliğindeki bir gelecek için şüphesiz iyi bir ilk adım.